Gözümü çıkaracağım gözümü. Burnumu niye ısırıyorsun? Burnumu niye ısırıyorsun sen? E tamam da niye burnumu ısırıyorsun? Hadi git. Sus. Git defol. Git bakayım. Tamam git bakayım yeter. Sus. Sus git başımdan. Git başımdan.
Ay Allah ya.
Git başımdan.
İçecek o içecek.
Bak işte. Hey hey. Hey. Git başımdan. Eşşoğlu eşek. Git başımdan. Defol. Ne? Aşkım. Min limon. Babacık. Minik kuş. Bebişkom. Aşkım. Aşkım. Babacık babacık. Aşkım. Minik kuşum. Minik kuş. Bebeğim. Bebeğim. Limon. Bebeğim. Minik kuşum. Minik kuş. Bebişkom. Bebeğim. Bebeğim. Söyle bakayım. Minik kuş. Minik kuş. Limon. Aşkım. Bitli limon. Bitlendin mi sen? Ha? Sen bitlendin mi oğlum? Babacık, babacık. Hadi babacık de. Hadi bakayım. Isırma elimi. Babacık de. Aşkım limon. Bebişkom. Babacık. Babacık. Bebeğim. Babayım. Babakcık. Babacık. Babacık. Bebişkom tamam ama bir de babacık de hadi. Babacık, babacık, babacık. Babacık. Hadi babacık de. Babacık.